Herkese merhaba arkadaşlar. Yine sanayiye geldik. Bakalım bugün nelerle karşılaşacağız. Ee, şimdi döşemecinin önündeyiz. Bugün Almanya'dan kuzenim de geldi. Arabayı ona göstermek için getirdik birazcık da. Bugün çok fazla işimiz yok. Arabayı merak etti. Ona göstereceğiz. Bakalım neler yapılıyor içeride. Girelim. Evet. Arabamızda bir değişim yok. Olduğu gibi duruyor. Berkay, nasıl olmuş araba?
Tek tek.
YouTube'a bir merhaba de. <laughs>
Merhaba. Araba cidden çok büyük değişim e, geçirmiş. En son gördüğümden e, bayağı şeyler değişmiş.
Bak, derisi yapıldı.
Bak öyle.
Derisi nasıl?
Derisi çok güzel. İçindeki mavi renk de çok güzel. Yumuşak abi.
Bakalım Hakan Usta yerindeyse bir de Hakan Usta'nın yanına çıkalım.
Farlar yeni mi Orkun abi?
Ha?
Farlar yeni mi?
Yeni değil, onlar orijinal. Bunlar etraflarını sökük ama cam gibi onlar. Gerçek cam olduğu için bozulmuyorlar. Bizim arabalar plastik farları.
Hakan Usta'nın inine çıkıyoruz.
Eskiyorlar.
Bakalım ne yapıyor.
Arada öyle bir fark var yani.
Burada mı? Evet, Hakan Usta'mız yok. Ama ben size yine de bir göstermek istiyorum. İşte Hakan Usta'mız burada. Koltukların dikim işlemini yapıyor. Şu an bu bizim kapımızın, evet, kapı kollarının kapı kollarını dikmiş. Yani şöyle göstereyim.
Kapımızın şuraları değişecek. Bu gelecek. Altını altını deri yaptık. Şura kumaş, üst tekrar deri. Buraya böyle monte edilecek. Kapıyı komple sökmüş Hakan Usta. Kapılar da artık bittikten sonra döşemecide çok fazla bir işimiz kalmıyor. En son artık herhalde bir ufak temizlik yaparız. Sonra Hakan Usta'yla, Umut Usta'yla, Cevat Usta'yla artık hangisi müsait olursa onlarla videosunu da çekeriz. Neler yaptılar arabaya. Onları anlatırlar. Burada neler yapıyorlar. Onlardan bahsederler. Bakalım. Burası böyle. Hı.
Şurası üst. Üst demiş şuraya. Bu böyle duracak.
Hı.
Bence mükemmel.
Nerede dönecek şey?
Bu alt mı? Üst. Kol mu? Şu kol mu?
He.
Tam şurada dönecek.
He, ben şimdi öyle hayal edemiyorum işte. Yapınca göreceğiz.
İşte bu bence daha güzel oldu. Ama yok abi ben bunu beğenmiyorum dersen bunu değiştiririm.
Abimle de konuşalım da ona göre.
Bence mükemmel oldu bu.
Çünkü bak bu...
Niye diyeceksin?
Hı.
Çünkü koltukların düz dikişli ya.
Hı hı.
Şimdi bak nasıl anlatayım sana bunu. Şurayı görüyorsun.
Evet.
Burası şuradan kapanacak. Yani bir santim kalacak.
Evet.
Lan düşündüm, taşındım. Dedim ki ya göz aşinalığı var bunda zaten. Aynı şey olmasın dedim.
Olmaz.
Böyle olsun.
Tamam.
Bu da zaten bu kadar olmayacak. Şu üstte şey var ya bak demiri. Böyle dönecek buraya.
Hı hı. Hı.
Aynı ayara gelecek yani senin anlayacağın. Bence süper olur bu.
Tamam canım.
Daha önce de yapmıştım çünkü başka bir arabaya.
Bakarız ona da. Hı.
Onda da güzel durdu. Onun için yapıyorum. Yaptım yani.
Anladım.
Bu suyu öne bakacak. Şurası alt. Şurası şöyle. Burada böyle döndü mü? Şöyle. Mükemmel durur bence.
İyi, onu bir söyleyeyim de abimlere de.
Abinin de uğraşmayın. Çok uğraştınız çünkü.
Bunu buna aslında olsa güzel olur ama
Şey yapabilir miyiz abi? İşte olsa aynen on numara olur da.
ama yapışkanlığa güvenemiyorum işte.
Ha. Peki şey yapamaz mıyız? Bunu şu anda arkası böyle hani kaplamışsın ya.
Hı.
Bunun olduğu yeri boşaltsak. Bu böyle içine çökse.
Olur. Olur. Çökse de işte ben sana anlatmaya çalıştım.
Sonra kapıya nasıl yapıştıracağız diyorsun.
Burada zavazingosu yok. Ayağı falan yok. Hani yapıştırdın bunu.
Hmm.
E, silikon döktün diyelim.
Attı mıydı çıkacak.
Yapıştırdın. E, ne kadar tutacağım bunu böyle?
Aynen.
beş saat tutman lazım. Silikon donma süresi var çünkü.
Evet. E üstüne ağırlık koysak.
Nasıl? He.
Ağırlık koysan olur. Da her yeri nasıl tutturacaksın işte bak. Boşluk yaparsa gene kalkar yani. Şurası açık kalır, burası tutar.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bunu büyük ihtimalle Japon'la yapıştırılacak. Silikon çekilecek.
Hı hı.
Japon sadece tutacak bunu. Silikon alttan donacak.
Donacak.
En mantıklısı o yani. Bunlara hiç girmeyeceksin hacı.
Evet.
Bu da zaten süngerli malzeme ya. Bu bastı mı buna bak. Hiç arada boşluk kalmayacak.
Aynen.
Görüyor musun?
Aynen.
Mevzu bu.
Aynen öyle.
Buralarda mecbur olması lazım çünkü vidalar var.
Evet.
Süngerin olması lazım yani burada. Bu da böyle çektin mi? Şöyle olacak zaten. Elle dokun şuraya.
On numara.
Aynen böyle kalacak. Bunun rengi değişse çok güzel olacak aslında. Çok koyu bu. Hiç içinde bununla alakalı hiçbir şey yok.
İçin devamı ama.
Var.
Ne var?
Var var.
Ön taraf komple böyle. Konsol. Torpido falan.
Komplesi mi?
Torpido falan hep bu renk.
Bunun bir açık tonları var biliyor musun?
Var canım, onun bir sürü tonu var.
Belki baskıdır ya. Yok abi. Boyama bu.
Ha, bunu yapmak çok sıkıntılı. Yani bu kenarların maske, yani bunu suya daldırıp yapabilirler. Onu da yapsa bu çizgileri kaybeder.
Yok, maun var.
Ha, yapıştırma direkt.
Ham malzeme yok. Ham malzemeyi veriyorsun mauncuya. Sana istediği desende veriyor.
He. Sıfırdan yapacak.
Bende var mıydı bakayım bir de.
Video mu çekiyorsun?
Hı hı. Şeyleri gösterelim diye ne yapılacak ne edecek.
Abi şundan bize bir parça verebilir misin?
Al onu abi.
Bunu direksiyoncuya götürelim de.
Bu eski kapımız.
Ama onun aynısını bulman lazım. Bu bir de direksiyon olur mu olmaz mı?
Bu deri olmazmış direksiyona da işte aynı renkten bulsun diye.
Bura kumaş, bura halı.
Ha, tonunu yakalasın.
He.
Burada kumaştı. Biz şimdi
Makasını varsa devamlı ufak parça Şuradan
buradaki halıyı kaldırdık. Burayı deri yaptık. Bu kumaşımız, içerideki kumaş değiştiği için bu kumaştan yaptık. Üstü de bunun normalde kumaştı. Biz orayı da deri yaptık. Böyle bir değişim oldu. Arkadaşlar şimdi direksiyonu söküp e, boyamaya götüreceğiz. O yüzden direksiyonu şurada dillerinden çıkartıp Şöyle sökeceğiz. Bu buraya uyuyor mu? Uymuyor.
Öyle olmaz, öyle olmaz. O anahtarı ha.
Şurası küçük.
Onlar.
Ama küçük.
Büyüğünü alacaksın o zaman.
Ama zaten
Onun olmaz, onu lokmayla sökeceksin.
aynen.
Yan taraftan git lokma al gel.
Gevşedi mi?
Hı.
He?
Gevşedi ya.
Gevşedi mi, kaydı mı?
Gevşedi gevşedi.
Sök al bakalım hadi.
Direkt gelecek mi bu?
Çek.
Çek.
Bir öyle tak tuk tak tuk sağa sola vur.
Sağ sağlı sağlı sollu vur.
Ellerinle. Vur. Heh, vur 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 vur.
Bence hiç gelecek gibi değil.
Şöyle değil, şöyle vur bak. Bir bundan bir bundan vur karşılıklı. Yok yok karşı ileriye ileriye vur. Şöyle böyle vur.
Bu gelecek gibi değil ama.
Vur sağdan.
Çıkacak ya. Asıl yani.
Evet.
Gördün mü güçlüyü?
Al bunu da oraya koy, kaybolmasın.
Koparttı vallahi.
Tamam.
Yerine elini.
Personel takın aslında. Aynen ha. Ya da
Arkadaşlar şimdi İkitelli'de e, İlker Usta'nın tanıdığı bir direksiyon e, kaplama ustasına geldik. Şöyle dükkanını göstereyim. E, şimdi içeride direksiyonumuzu kaplayacağız. Buranın adı Burak Oto Döşeme, Oto Direksiyon Kaplama. Şöyle göstereyim ben size. Numarasını da çıksın. Zaten bilgilerini alta koyarım. Eğer böyle işleriniz olursa gelebilirsiniz buraya da.
Yarın bakmam lazım ama bundan, bundan araba yapmadım kimse.
Deri mi yapsak, te- Alcantara mı yapsak ya?
Bak isterseniz bunun tersini yapabilirim. Bir ara yapıyorduk ya çok.
Hı.
Bu da aşınırdı ama dedim ya. Sürekli tutacağız.
O kadar çok aşınmaz o.
Öyle mi?
Hı hı.
Hatırlıyor musun? Bir ara çok istediler.
Bak o o. Bak o olabilir. Onun tersi daha yakın.
Evet.
Ama temiz bilmeniz lazım buna. Yağlı eller falan tutmamanız lazım.
Ya lan ne işi oğlum onun ya.
Ya öyle değil canım.
Onu tutar.
Bu daha yakın aynen.
Evet.
Bak bu derinin tersi. Bir ara çok yaptık bunlardan.
Bir ara çok meşhurdu.
Bayağı bir meşhur. Ama yüzü de bunun iyi deri bak. Bu deri Porsche'larda çıkıyor, Range'lerde çıkıyor.
Senin sesine ne oldu ya?
Ne bileyim fazla horladım herhalde. Pazar akşamı çok içtim.
İçki iç.
Aslında şey kadifeyle de uyabilir tersi.
Aslında evet öyle daha mı iyi olur dedim.
Değil mi abi?
İsterseniz şey yapın.
Abicim bu zevk meselesi. Sen şimdi arabanın bir kararlaştırın.
Bak ben sana bir şey...
Abi isim neydi senin?
Ya boş ver be abicim,
Murat, Murat,
<laughs> He?
kapat vallahi kapat ya.
Murat, Murat Usta.
Murat mı? Murat Usta. İki telli de.
Gerek yok abi, gerek yok. Anlamadım.
Kaç yıldır abi sanayidesin? <laughs>
Ya Becet hemen ben o işleri çekme, filmin bozulur. Baş vallahi çekmedim bile.
Allah. Dükkanı çekelim şöyle ya. Kaç yıllık İlker abi burası?
Murat abim bu sektörde otuz yıldır var.
Evet.
Hı? Eski Topkapı'dan gelmedir kendisi.
Bu da daha önce yaptığı numunemiz.
O istedi o ya. O beyaz aslında olmaz da adam öyle istedi. Nasıl bir adamsa.
Herkes nasıl zevkine göre işte.
Hadi çıkalım yukarı, bir yarım saat sonra gelelim, zaten o deriyi kesmiş olur.
Tamam.
Onun başını şişiririz sonra, sen merak etme.
Kolay gelsin abi.
Ya eyvallah.
Berkay. Al çayını. O yüzden yapabilir. Kestane tamam.
Bura böyle Berkay.
Arkadaşlar.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş geldin Berkay. Üçüncüye patladı. İkidir atıyoruz sana patlamıyor. Fıs yapıyor ya.
Duman duman.
Ne alacak? Fıs diye gidiyor dayı.
Arkadaşlar şimdi direksiyoncudan geldi e, direksiyonumuz.
Ya da şey yapacaksın. Folyo var mı folyo?
Aynı iç döşemenin renginde, aynı deriden güzelce direksiyonumuzu kapladık. Bunu da e, iç parçaları boyadığımız plastikle boyadık. Şimdi direksiyonun da buralarını boyayacağız ve bitecek işlem. Arkadaşlar direksiyonumuzun kalan kısımlarını şimdi boyuyoruz. Aynı lacivert rengine tekrar.
Bırakayım buraya. Bırak. Orayı tutuyor. Şöyle tut. Bu taraftan tut.
Evet. İç derilerle aynı renk oluyor.
Dur dur sakın sıkma abi.
Tamamen. Arabanın her tarafı bütün bir renge ulaşmış oldu.
Koy sen fermuarı.
Direksiyonumuzun derisi de güzel oldu. Bunu da boyadıktan sonra bugün burada işimiz bitiyor. Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu biraz toparlamak istedim. Bugün işte bildiğiniz gibi az önce de izlediniz. Kuzenim geldi Almanya'dan. Arabayı merak ediyordu. Arabayı merak ettiği için işte sanayiye götürdük onu, arabayı görsün diye. Aslında çok fazla bir değişiklik olmadı. Sadece hani üst derisi ve iç döşemeleri takıldı ve içindeki o plastikler yapılmıştı. İşte onları gördü. İşte ustalarımızla tanıştı. Döşeme ustamızla tanıştı. İlker ustamızla tanıştı. Ondan sonra İlker abi geldi. Aslında biz çok fazla sanayide durmayı düşünmüyorduk. Hani Berkay kuzenimin ismi. Berkay'ı gezdirmek için hani sanayiye uğrayıp oradan gezdirecektik. Neyse İlker abi gelince dedi ki çocuklar o zaman direksiyonu hani aradan çıkaralım. Yakında belki parçaların bir kısmı gelecek. O öyle bir haber aldık. Ee, aslında çok uzun sürecekti parçaların gelmesi ama herhalde haftaya cuma motor parçaları gelebiliyor. Hani aksesuarlar yine kalacak. Hani janttır, arka sinyal lambalarıdır Onlar hani daha uzun sürede gelebilir ama en azından motor parçaları gelecek. Motora başlama imkanımız olabilir. O yüzden İlker abi de dedi hani parçalar madem erken gelme durumu var, direksiyonu da bari aradan çıkaralım dedi. E, ondan sonra işte direksiyon mu alsak fikri oldu. Hani bazı klasik araçlardaki bir özel bir direksiyon varmış. Şu an adına aklıma gelmiyor böyle. E, kahverengi böyle saplı tutacağı. Öyle güzel bir direksiyon göster- gösterdiler orada ama hani ben e, direksiyon alma fikrine pek sıcak bakmadım. Çünkü hani ben arabanın daha çok orijinalliğini korumaktan yana olduğum için hani o yüzden direksiyon fikrine çok sıcak bakmadık. O seçeneği eledik. Ondan sonra İlker abi dedi. E tamam o zaman dedi, işte birkaç yeri aradı. Direksiyon kaplama ustası varmış bir tane tanıdığı. Onu aradı, müsait, müsaitliğini sordu. Gittik. Orada da gördüğünüz videolar çektik. Aslında ben oradaki hani ustayla daha çok daha çok video çekmek istedim. Hani belki sizi bilgilendirir ya da dükkanı tanıtır, neler yapılıyor, ne işler yapılabilir, ne yapılamaz, hani nasıl biri olduğu, işini nasıl yaptığını daha çok hani bilgi edinmenizi isterdim ama kendisi birazcık hem çekindi video çekilmesinden hem de utandı. O yüzden çok zorlamadık onu da. Ondan sonra video şey direksiyonumuzu aldık, döndük. Direksiyonumuzu aldık, döndükten sonra direksiyonun şimdi bizim eski arabamızın rengi bir tık farklı bir mavinin tonuydu. Şimdi arabanın iç döşemesi, ondan sonra o içindeki plastik aksamları, e, halısına kadar daha farklı bir maviye döndü. Videolarda gördüğünüz maviye döndü. E, direksiyon o yüzden birazcık orada abes kaldı. Biz daha önceden de o plastikleri boyattığımız boyacımızdan e, o boyanın bir küp e, şeyini istemiştik. Hani sprey boyalar, boyaların hani sıktığımız kutular var ya, o kutuların içine o boyadan biraz koydurduk. Bir kutu öyle boya almıştık ondan. O boyayla sonradan biz işte o direksiyonu, videoda gördüğünüz direksiyonun e, ön şeyini boyadık. Ki hani arabayla bütünlük sağlayabilsin diye. İşte birazcık aslında hani şey de oldu. Berkay ilk kez gittiği için sanayide hani İlker abi ufak bir şaka yaptı. Onu da izlediğiniz videoda. O videoda gördüğünüz hani amcamız da İlker abinin dayısı. Biraz onu da şey şakalaştık onunla da. Yani İlker abi video çektiğimiz için hani birazcık eğlenceli şeyler olsun istedi. Öyle bu, bu video böyle oldu. Biraz eğlenceli bir video oldu. Yani bir de şuna değinmek istiyordum.
Şimdi ben e, edit editleri yaptıktan sonra videolarda sürekli alttan üstten baskılı böyle çıkıyordu videoların hepsi. E, edit programından kaynaklıydı. Tam boyutta izlenmiyordu. Sürekli dik oluyordu fotoğraf şey videolar. Onunla ilgili eleştiri çok aldım. O yüzden şimdi bugün hatta şu an video editliyorum. Ee, yeni bir edit programına geçtim. Bil-, biliyorsunuz çok fazla bilmiyorum bu işleri. Öğrenmeye çalışıyorum. Şimdi bu edit programı da kolay. Yani kavramaya çalışıyorum. Bakalım bu videoda artık büyük ihtimalle o alttan üstten baskı olaylarını kaldırmış olacağım. Umarım güzel olur bu video. Ee, bundan sonraki videolarda da e, eğer verim alabilirsek bu edit programıyla devam edeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız çok teşekkür ederim. Çünkü dediğim gibi birazcık e, sayfanın öne çıkması için e, bu konularla ilgili izleyenler varsa, hani bu konularla ilgi duyup izlemek isteyenler olursa onların gözlerine, e, göz önüne çıkmamız için, onların bizi görmesi için hani sizin şu an izleyenlerin beğenip yorum yapması çok önemli bizim için. Ee, bu video böyle oldu. Ee, teşekkür ederim izlediğiniz için. Herkese iyi günler, iyi akşamlar, belki de günaydınlar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.